Bismillah. Ve men yetevekkel alallah fehuve hasbuh. Cenab-ı Hak buyuruyor. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Bugün tevekkül üzerinde durmaya çalışacağız. Muhterem kardeşlerim, tevekkül aslı kökü vekil, vekele kökünden gelir. Allah'a dayanmak, güvenmek, birine işini havale etmek ve birine güvence vermek. Bunu biz sosyal hayatımızda da işte vekil diyoruz ya, ama dini ıstılah olarak esas muhterem kardeşlerim, yani bir amaca ulaşmak için gerekli her türlü tedbiri, önlemi, gayreti, çabayı sarf ederken, sarf ettikten sonra değil, sarf ederken bir taraftan da kalben Allah'a bağlı olmak, Allah'ın yardımına dayanmak, güvenmeye biz tevekkül diyoruz. Muhterem kardeşlerim, onun için bakınız e, Gazali diyor ki tevekkülün aslı imandır. Yani iman olursa tevekkül olur. Onun için de zaten e, Kur'an-ı Kerim'de de ayetlerde hep iman ile tevekkül genelde hep birlikte kullanılmıştır. Bismillah ve men yetevekkel alallah fehuve hasbuh. Biraz önce okumuş olduğumuz ayette öyle buyuruyor Yüce Rabbimiz. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. İnna Allaha baligu emrihi. Çünkü Allahu Teala her şeyin sonunu getirir. Her yaptığını sonuca ulaştırır. Kad cealallahu likulli şeyin kadra. Ve Allahu Teala her iş için bir ölçü vermiştir. Bir miktar vermiştir. Yani Cenab-ı Hak bir işin nasıl yapacağını, olacağını sebep ve sonuca bağlamıştır. Kainatta muazzam bir sebep sonuç ilişkisi vardır. Onun için muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da devamlı bir işe girişeceği zaman şöyle buyururdu. Allah'ım sana teslim oldum, sana inandım, sana tevekkül ettim, sana yöneldim diye işe başlar. Muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de tevekkeltü, el vekil, fel yetevekkel şeklinde birçok ayeti kerimede Cenab-ı Hak kendisine güvenmemizi, tevekkül etmemizi emrediyor. Bakınız muhterem kardeşlerim, alimlerimiz diyor ki et-tevekkül en tu'mine bi enne leke vekilen yakumu leke bi mehammi umurik. Muazzam bir özet yapmışlar. Tevekkülün güzel bir tarifi. Et-tevekkül en tu'mine bi enne leke vekilen. Tevekkül şuna inanmak. Senin Bütün işlerinin neticesinde tedbir edecek, ölçecek, biçecek ve o işlerin neticesini başarıya ulaştıracak, onun neticesini sana verecek bir vekil olduğuna inanman. Yakumu tevekkül senin bütün işlerinin miktarını tespit eden, takdir eden bir vekilin olduğuna kalben, dikkat buyurun, kalben inanmaktır. Demek ki dolayısıyla tevekkül kalp işidir muhterem kardeşlerim. Et-tevekkül mekanuhu el kalp. Tevekkülün mekanı kalptir. Vel cevarihu mekanuhu es-sa'i. Azalarımız çalışacak, kalbimiz tevekkül edecek. El cevarihu ta'mel vel kulubu tetevekkel. Azalar devamlı çalışacak, üretecek, yorulacak, sahi gayret edecek, kalp tevekkül edecek. Kalp Allah'a bağlı olacak. Onun için de Cenab-ı Hak bakınız ne buyuruyor? Bismillah. Ve alallahi felyetevekkelil mutevekkilun. Yani tevekkül edenler sadece Allah'a tevekkül etsin. Burada ala harfi ceri vardır muhterem kardeşlerim. Arapça bilenler bilir. Hasır ifade eder. Ne demek yani? Tevekkül ancak Allah'a olur. Onun için de Cenab-ı Hak da öyle buyuruyor. Ve alallahi felyetevekkelil mütevekkilun. Muhterem kardeşlerim, demek ki bu ayeti kerimeye göre ve birçok Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere göre Allah'tan başkasına tevekkül caiz değil, Allah'tan başkasını vekil tayin etmek de caiz değil. Onun için de Yüce Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben ne diyor? Bismillah. Ve mâ ente aleyhim bivekil. Sen onlar, o insanlar üzerine vekil değilsin. Yani Allah Resulü bile bizim vekilimiz değil. Allah vekil. Ya Bismillah. Emmen yucibul muttarra izâ da'ah ve yekşifus sû ve yec'alukum hulefâ'el ardı ilâhum ma'allah. Yani bir kul darda kaldığı zaman, zorda kaldığı zaman onun yardımına koşacak, derdine çare olacak Allah'tan başka güç, kuvvet var mı? Onun için muhterem kardeşlerim tevekkül. Peki o zaman hocam yani biz işte dünyevi işlerimizde avukat tutuyoruz, ona da vekil diyoruz. Yani ona vekil demişken işte bizim hocamıza da işte sevdiğimiz bir insana da vekil desek, vekil hazretleri desek olur mu? Olmaz muhterem kardeşlerim. Dünyevi işlerimizde vekil olabilir. Mesela şöyle bir misal verelim muhterem kardeşlerim.
Yani namazda Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Her zaman Fatiha suresini okurken İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyoruz. Ne demek? Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. E canım, yani biz diğer işlerimizde, dünyevi işlerimizde akrabamızdan, eşimizden, dostumuzdan yardım alamaz mıyız? Dünyevi işlerimizde alabiliriz. Ama ubudiyette, ibadette, kullukta sadece Allah'tan yardım isteriz ve kullukta sadece Allah'ı vekil tayin ederiz. Yani dini işlerimizde, dini tasarrufta, e, tedbirde, tedbiri alırız, tasarrufta ve takdirde tamamen Allah'a tevekkül ederiz muhterem kardeşlerim. Onun için de Cenab-ı Hak bakınız bize her zaman şu ifadeyi kullanmamızı söylüyor. Bismillah, hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Devamlı şunu söyleyin. Rabbimiz yalnız aleyke, yine bakın hasır ifade eder. Rabbimiz yalnız sana tevekkül ettik. Ve ileyke enebna, yalnız sana yöneldik. Ve ileykel masir, zaten dönüş de sanadır, varış da sanadır. Ahirette hep senin huzurunda toplanacağız.